Selamünaleyküm sevgili öğrenciler. Soner Hoca kanalıma hoş geldiniz. Sorumuz ısı sıcaklıkla ilgili bir soru. Gelin bakalım sorumuza. Ne diyor sorumuzda? Kütleleri, ilk sıcaklıkları ve türleri bilinmeyen K, L, M sıvıları bulunan kaplar özdeş ısıtıcılar ile aynı anda düzenli olarak ısıtılmaya başlanıyor. Burada belirtmemiz gereken kısım şu: özdeş ısıtıcılar ile aynı anda düzenli olarak ısıtılmaya başlanıyor. Son sıcaklıklar 60 derece olması için sıvıların ısıtılma sürelerinin karşılaştırılması grafikteki gibidir. Son sıcaklıkların 60 dereceye getirene kadar en fazla ısıtılan L oluyormuş. Sonra K, sonra M diye grafiğimiz verilmiş gençler. Buna göre K, L, M sıvıları ile ilgili birinci, ikinci, üçüncü grafiklerinden hangileri doğru olabilir demiş. Şimdi biz diyoruz ki gençler, en fazla ısıtacağız ve hepsini 60 derece sıcaklığa getireceğiz ve kütleleri, ilk sıcaklıkları ve türleri bilinmiyor. O zaman bizim ilk çizdiğimiz grafik ilk sıcaklığı üzerinden çizilmiş. İlk sıcaklığı bilinmiyordu ya. O zaman biz L'ye en fazla süre ısı verdiğimize göre, yani en uzun L'yi ısıttığımıza göre L'nin ilk sıcaklığı en az olabilir. Birinci grafiğimize baktığımız zaman L'nin ilk sıcaklığı en az, sonra K'nın ilk sıcaklığı, sonra M'nin ilk sıcaklığı daha fazla diye düşündüğümüzde evet, L'nin 60 dereceye gelmesi için en fazla ısıtılması gerekir. Birinci grafiğimiz bizim için nedir? Doğru bir grafiktir gençler. Peki ne diyor ikinci tablomuzda, ikinci grafiğimizde? Kütleleri nasıl olabilir diyor. K, L, M'nin içerisinde en fazla kütleye sahip olan L olmalı ki, çünkü L en fazla ısıtılması için, yani en uzun süre ısıtılıp 60 dereceye getirilmiş. O zaman kütlesi fazla olana aynı sıcaklığa ulaştırabilmek için daha fazla ısı verilmesi gerekir. Evet, L'nin kütlesi daha fazla, sonra K'nınki, sonra M'ninki. O zaman ikinci grafiğimiz de bizim için nedir? Doğrudur. Bir diğer grafiğimiz ise gençler ne ile ilgili? Öz ısı ile ilgili. Öz ısı neydi gençler? Öz ısı büyük olan geç ısınır, geç soğur. Öz ısısı küçük olan çabuk ısınır, çabuk soğur. L'nin öz ısısı büyük olacak ki 60 derece sıcaklığa getirebilmek için en fazla L'yi ısıtmışız. Evet, doğru verilmiş. Sonra K grafiğe göre doğru. Sonra da M. Üçüncü grafiğimizde doğrudur sevgili öğrenciler. Cevabımız D şıkkı olur. 3 grafikte olabilir diye söyleriz. Olabilirli bir soru, yeni nesil bir sorudur ve tam da LGS ayarında, LGS'de çıkması muhtemel bir sorudur. Çünkü sıcaklık artışı bilindiği gibi verilmesi gereken ısı maddenin ilk sıcaklığına bağlıdır, maddenin kütlesine bağlıdır, maddenin öz ısısına bağlıdır. Bütün bunlar bizim için kazanım odaklı bir yaklaşımdır. Hepinize başarılar diliyorum.